Başer Klinik kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Eralp Başer. Daha önce size kimlere kolposkopi yapılmalıdır sorusunun cevabını vermiştim. Bugün de kimlere kolposkopi yapılmamalıdır veya daha dikkatli olunmalıdır sorusunun cevabını vermek istiyorum. Kolposkopi işlemi bildiğiniz gibi rahim ağzının kanser öncüsü durumlarını tespit etmek için kullandığımız bir yöntem. Bu işlem sırasında rahim ağzı detaylı olarak dürbün benzeri bir cihazla incelenmekte ve gereken bölgelerden biyopsiler alınmakta. Kolposkopi işlemini eğer rahim ağzında H P V on altı veya on sekiz varsa veya rahim ağzından aldığımız smear testinde anormal hücreler varsa yapıyoruz. Bunun dışında kolposkopi yapmadan önce mutlaka dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Bugün size onlardan bahsetmek istiyorum. Birinci olarak kolposkopi yapmayı planladığımız birinde vajinada veya rahim ağzında bir enfeksiyon olmadığından emin olmamız lazım. Peki bu enfeksiyon durumunu nasıl anlıyoruz derseniz, normal bir jinekolojik muayene esnasında vajina içerisindeki akıntıdan veya rahim ağzındaki akıntı veya kızarıklıktan o bölgede bir enfeksiyon olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Eğer enfeksiyon varsa ve biz kolposkopi yapacak olursak bu enfeksiyonun yayılma riski artar. İkinci olarak da kolposkopi yaptığımızda biyopsi aldığımız takdirde bu biyopsi aldığımız yerin iyileşme süresi belirgin olarak uzayacaktır. Bundan dolayı kolposkopi yapacağımız hastalarımızda mutlaka öncelikle enfeksiyonları tedavi ediyoruz ve bundan sonrasında kolposkopi incelememizi gerçekleştiriyoruz. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken faktör gebeliktir. Gebelikte aslında kolposkopi yapmamızda hiçbir sakınca yoktur. Ancak gebelik sırasında rahim ağzının kanlanması değişim göstermektedir. Ayrıca gebelik hormonları nedeniyle rahim ağzının görüntüsünde belirgin farklılıklar olabilmektedir. Bu yüzden bir kişiye kolposkopi yapmadan önce onda bir gebelik olup olmadığını mutlaka sorgulamamız lazım. Eğer gebelik varsa o zaman rahim ağzından biyopsi aldığımızda kanama miktarının biraz daha uzun olabileceğini de aklımızda tutmamız lazım. Gebe olan hastalarımızda gebe olmayan hastalarımızdan farklı olarak rahim ağzının iç kısmından kazıntı almıyoruz. Yani endoservikal küretaj işlemini gebeliğe zarar verme ihtimali nedeniyle gebe hastalarımızda yapmamayı tercih ediyoruz. Kolposkopi yapmamamız gereken bir durumda ciddi bağışıklık düşüklüğü, yani immün süpresyon, yani bağışıklığın baskılanması durumudur. Özellikle kemoterapi alan hastalarımızda veya H I V enfeksiyonu olup bağışıklık hücreleri belirgin düşük olan hastalarımızda kolposkopi ve biyopsi işlemi yapmıyoruz. Çünkü bu işlemi yaptığımızda ciddi enfeksiyonlara meyil verebiliriz. Bu nedenle bu hastalarımızın bağışıklık hücrelerinin normal seviyeye gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra yapacağımız işlemleri yapıyoruz. Evet, gelelim son maddemize.
Doğuştan veya sonradan kazanılmış bir kanamaya yatkınlık durumu olan hastalarımızda kolposkopi yaparken daha dikkatli olmamız gerekiyor. Genelde kolposkopi sırasında aldığımız biyopsiler çok küçük oluyor ve buradan kanamalar çok çok az oluyor. Ancak özellikle trombosit fonksiyonları yetersiz olan hastalarımızda, yani kan pulcuklarının yeteri derecede çalışmadığı hastalarımızda veya doğuştan gelen hemofili gibi hastalığı olan hastalarımızda biyopsi sonrasında önemli kanamalarla karşılaşabiliyoruz. Bundan dolayı mümkünse bu hastalarımızda gerekli önlemleri alıp, gerekirse kan durdurucu çeşitli önlemleri alıp bu şekilde hastamıza kolposkopi yapmamızda fayda var. Evet, bugün size kolposkopinin kimlere yapılmaması gerektiğini veya kimlere yapılırken dikkatli olmamız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Bu konuyla alakalı sorularınız olacak olursa lütfen bana yorumlar kısmından sorunuz. Bunun dışında bu tip içerikler ilginizi çekiyorsa lütfen Başer Klinik kanalına abone olunuz ve bildirimlerinizi açınız. Ayrıca beğen butonuna tıklamayı da lütfen unutmayınız. Sağlıklı günler diliyorum sevgilerimle.